beş yüz kiloluk hayvan yanında nasıl duruyor? Kalk. Bu gördüğünüz simental dana yüz altmış dört kilo olarak çiftliğimize girdi. Şu an yaklaşık otuz aylık. Bunu Guinness Rekorlar kitabına hazırlıyoruz. Ee, otuz aylık dediğim gibi aylık ortalama altmış yetmiş kilo civarında kilo artışı devam ediyor. Ee, iki bin beş yüz kiloya geldiği zaman Guinness Rekorlar kitabına müracaat edeceğiz. Dünyanın en ağır danası diye. Ee, şu an yaklaşık olarak bin sekiz yüz kilo civarında geliyor. Ee, hiçbir sağlık problemi yok. Bakımı tabii bunu tek bir ahırda tutuyoruz. Diğer hayvanların içine alamıyoruz. Çünkü aldığımız zaman çok kuvvetli ve büyük hayvan, sıkıntı olabilir diye. Hem e, sağlık e, kontrollerine çok dikkat ediyoruz. İki tane veterinerimiz var. Özel bir yem veriyoruz buna. Çok e, sıkıntıya düşmesin diye, enerji problemi yaşayıp ayak rahatsızlıkları yaşamasın diye. Özel şekilde besliyoruz. Günde yaklaşık olarak yirmi yirmi iki kilo civarında yem yiyor şu an. E, zannedersem altı yedi ay içinde dünya rekoruna aday bir danamız olacak Türkiye'den. Maddiyatını çok da düşünmüyoruz. E, ama ekonomik açıdan düşündüğümüzde e, yaklaşık üç yüz elli dört yüz lira T L civarında bir bakım gideri oluyor, yem gideri. E, bunun mislisiyle fazlasını et olarak üzerine koyuyor zaten. Bir kayıp değil, kar bence. Görenler çok şaşırıyor tabii. Bu boyutta bir hayvanı e, pek Türkiye'de görmemişler. Hatta dünyada da çok ender bu boylara gelmesi. Bunu biz daha çok küçükken, dediğim gibi yüz altmış dört kiloyken istikbalini görüp seçtik. Özel bakımdan bugünlere kadar getirdik. Geçen yıl fuara götürmüştük bunu. Bu sene de inşallah e, bir hayvancılık fuarına götüreceğiz. Ondan sonra Guinness'i çağıracağız rekoru tescillemek için. E, ilerleyen aşamalarda inşallah bu takibi devam ederiz hep beraber. İddialıyız, evet. Bunu başaracağımız kanaatindeyim. Yani e, bir klişeleşmiş laf vardı işte, yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. İşte yaptığımız ortada. Ee, hiçbir problem yaşayacağımızı sanmıyorum. Yani rekora rahat gideceğiz diye düşünüyorum.
Yakışıklı.